Baba sen şahitsin. Bir yılda şirketi tam iki kat büyük bir şirket yaptım. Anan şahit, ben de seni 4 dakikada arabanın arka koltuğunda yaptım.
Milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than.
Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkaları okusun.
İçinde biten gonca güle eyleme.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Kimsin lan sen?
Kim o? Ben Zübeyir Kalkan.
Kalkma evladım, otur sıfır.
Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır!
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma!
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Oh çok güzel. Bu adam hıyar, ne kadar uğraşsan da vişne suyu çıkaramazsın.
Kusura bakma da benden sonra bu mu ya? Ya attan inmişsin, eşeğe binmişsin ya.
Bak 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 bana laf edene bak. Sen attan inip ejderhaya mı binmişsin?
Volkan Lav zaten, evet. 3, 2, 1.
Volkan lav değil.
Niye?
Volkan yanardağ, lav içinden çıkan.
Aynı şey. Ha, içinden çıkan volkandır.
O zaman-
Senin böbreğin sen değil misin?
O zaman götünde sensin.
Böyle biz sizi ararız diyorlar, sonra aramıyorlar.
Yavrum bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
1000 kişi olduysa bu turnike olmuş zaten, ben ne istiyorum?
Önündeki araba sağa sinyal yaptı. Ne yaparsın?
Bana sinyal çakıyorsa ben de ona sinyal çakarım.
Öyle değil ya. Sağa sinyal yaptı diyorum.
İşte bana sinyal çakıyor. Hoşlanıyor demek bendendir çünkü.
Vay vay vay. Hanımefendinin kafa metrobüs şeridi gibi bomboş.
Dedim sana dur.
Eğer bu kapıdan içeri bir usta girerse ben mahallenin yüzüne nasıl bakarım ya? Kahvede insanlar Behçet evvela usta çağırmış da kombisini tamir ettirmiş. Dedirtmem ben ya. Erkeklik gururum söz konusu.
Lan onun onunla bir ilgisi olsaydı beni kombi değil sen ısıtırdın.
Gökhan, o elindeki sopa ne lan?
Birinin canı zopa istemiş abi. Bir porsiyon yedirip geleceğim.
Aa, aksiyon çıktı bana. Ben de geleyim mi lan?
Yok abi, mesele şahsi ve derin.
Ha, aferin. Zaten delikanlılar işlerini tek başına halleder. Dikkat et ama.
Biz dikkat etmeyiz abi, dikkat çekeriz.
Osman amca, Osman amca hadi kalk yerine yat.
Yerine nereye yatacak? Karacaahmet'e mi yatacak? Nereye?
Tamam, şimdi şöyle bir durum var o zaman. Anlaşmaya giriyoruz. İstersen seni oylamayalım, sen taklitlerini yap.
Yo niye? Oylayın oylayın. Hiç fark etmez, evet ya da hayır. Hayat yarışlar.
Ne haber köylü kızı? Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
He he. Bırak da işimizi yapalım dostum ha. Bırak da işimizi yapalım ha. Ben sana nasıl kel oldun diye soruyorum.
Bunun kellik bir iş değil ki.
Burada soruları biz sorarız adamım, tamam mı? Babaannem Mary derdi ki kellere asla güven olmaz. Çünkü kendi saçına sahip çıkamayan ne de sahip.
Geçen sene başım ağrıyor diye gittim, iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini?
Ne yarım kaldın senden sonra ne yarım. Beni ne sen yıkabilirsin ne de kralım. Sen kimsin be?
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil lan.
Merhaba.
Ben size yakın durayım. Ne olur ne olmaz ortalık karışır filan.
Merak etme, biz seni koruruz.
Ben saydım göz göre göre gittin kör kuyuları.
Hayırdır? Pijamaları çıkarmışsın. Hı, çıkardım. Akşam vereyim de sen giy. <laughs> Ben saten giyiyorum ya. Ucuz kumaş kaşındırıyor. Biliyor musun? Benim de basit şeyler kaşındırıyor. Ay, ay nasıl huylandım. <laughs> Hiç sevmem. Şş, bana bak. Bana bak.
Maçlara çıkmadan önce konsantre olmak için o müziği ne dinleniyor? Genelde ne dinliyor yani futbolcular?
Ben genelde müzik dinlemiyorum. Maçlara giderken dua ederim.
Arkadaşım.
Ay dokun dur dur öyle dur. Dokunma zamanı.
Ne diyorsa yap.
Bir yapayım ne olur.
Hocam benim hanım burada ya.
Evet, kapıyı arkandan ört. At jetonu. Jeton düşmedi, alttan geri ver. Şengül geçti diyecek. Salla salla. Şengül bağır.
Aman be. Oh. Ya baştan söylesene ya.
Ne oldu?
Geçti, anlamadın mı işte ya? Hep
İspanyol, Türk modacısısın, İspanyollara özeniyorsun. Göster.
Taksi. Arnavut kaldırımında da gözünü seviyorum.
Hop. Ne oldu kardeş, keyfin yok, babasız mı kaldın?
Bizim en azından babamız var.
Ekibin bebek yüzüsü olarak ben bu ödülü kabul ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah affetsin, böyle bebeğiniz olduğunu düşünsenize.
Abi o dizinin tutma sebebi ne?
Ben başlarken iş yani bana dedi ki 500 bölüm. Ben de aynen böyle güldüm.
Adamı. Gitti gitti diye vur.
Gitti gitti.
İşte şimdi canavarı uyandırdın.
Annen sana bağırsın dur. Ben annenim bağırıyorum, tamam.
Tamam.
Niye hoşuna gidiyor?
Çünkü bir babam var.
Babana ne diyeyim? Muhittin boyun devrilsin. Babana ne diyeyim ulan?
Bu gece başım ağrımıyor de.
Bir Cem Yılmaz'ın yanında, senin yanında, Zafer Algöz'ün yanında, Özkan abinin yanında yetişiyordu öyle ya.
Ha Cem dedin aklıma geldi. Evde kullanmadığı espriler varmış Beyazıt'a versene dedi.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri.
Benim sloganım mekanın sahibi geldi. Evet, evet. Mekanın sahibi geldi, bebeleri pistten alalım diyorum bu sene. Bebeleri derken de sakın yanlış anlama, özellikle Murat sen yanlış anlama, sakın tamamen senin için söyledim. Hani yanlış anlarsın benim için değil falan dersin, tamamen senin için.
Yanlış anlamayayım ama bana söyledin.
Evet, yanlış anlama, sana söyledim.